Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün değerli arkadaşlar, daha önceki videolarımız gibi gerekli olan açıklamalarla birlikte var olan gündemdeki haberleri sizlere söyleyeceğiz. Tabii öğretmenlik, atama, mülakatla alakalı neler oluyor, neler konuşuluyor, ne gibi haberler çıkıyor, ne gibi tepkiler oluyor, biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, Eğitim Bir Sen Genel Başkanı Talat Yavuz bir açıklaması vardı. Bu açıklama neticesinde de <clears throat> yani başkan demeyelim, genel sekreteri bir açıklama yapmıştı ve bu açıklama neticesinde atama bekleyen öğretmenlere de değinmişti. Ben bizzat direkt sayfadan olduğum gibi okuyorum değerli arkadaşlar, değiştirmeme adına. Dediği şey şuydu, yazdığı şey şuydu. Atama bekleyen öğretmen adaylarının çilesine bu hafta içinde artık son vererek on beş bin, yirmi bin neyse ilan edilmesi ve mülakat değil K P S S ile atanacaklarının açıklanması ile marjinal grupların kendini sendikacı ve hilkat garibesi teşkilatını sendika zanneden merdiven altı yapıların istismarından kurtarılması önemlidir diye bir paragraf vardı değerli arkadaşlar. Bu paragrafı olduğu gibi ben size <clears throat> okudum. Burada öğretmen atamalarıyla alakalı olan husus yazdığı için. Şimdi değerli arkadaşlar, burada eleştirdiğimiz durum ne? Evet, mülakat kalksın diyoruz. Evet, sadece K P S S ile alımı yapılsın diyoruz. Ama bu öğretmenler aylardır ne için uğraşıyor? Yani çıkıp yani yetkili bir sendikanın genel sekreteri bunu on beş bin, yirmi bin gibi bir sayı neyse ilan edilsin demesi, bu gerçekten hem sendikacılık hem de öğretmenlerin sendikaya bağlı olması adına çok utanç ve üzücü bir durumdur değerli arkadaşlar. Ya sendika dediğiniz öğretmenin arkasında durur, sayı için mücadele eder, mülakat için mücadele eder, var olan sayılara tamah edip boyun eğmez. Ama bakıyoruz ki bazı sendikalara boyun eğmekten başka bir şey yapmıyor. He demekten başka bir şey yapmıyor. Öğretmenin arkasında durmamaktan başka bir şey yapmıyor. E o zaman niye öğretmenler sendikası var? Yani öğretmenlerin niye o zaman eğitimle alakalı sendikalar açılıyor ki? Siz öğretmenin arkasında durmayacaksınız. Yani atananın da arkasında durmuyorsunuz. Atanmayanın da arkasında durmuyorsunuz. Öğretmenler bas bas bağırıyor. Sayı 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 diyor. altmış sekiz bin mülakatsız atama diyor. Bakıyoruz ki hala on beş bin yirmi bin neyse verilsin diyorsunuz. Ya bu hak mı reva mı? Zaten var olan düzende on beş bin yirmi bin neyse bazı seneler iki alım yapılıyor ve yirmi bin artı yirmi beş bin, yirmi artı yirmi bin, yirmi artı on beş bin zaten yapılıyor. Topladığınızda otuz, otuz beş, kırk, kırk beş yapıyor. Bazı seneler elliyi bile geçti. E bakıyoruz şimdi. Zaten ikinci alım olma ihtimali zaten yok gibi bir şey. Bakıyoruz ki genel sekreterin söylemiş olduğu on beş bin, yirmi bin neyse ilan edilmesi. Böyle bir utanç verici bir durum yoktur değerli arkadaşlar. Gerçekten yetkili merciler yani artık ne yapmaya çalışıyor, ne etmeye çalışıyor bilmiyorum ama e, yani bir de şöyle de bir durum var. Atanan öğretmenler de sıraya giriyor e, bu sendikalara girebilmek için. Yani Atanmayan öğretmenin arkasında durmayan atandıktan sonra da durmaz değerli arkadaşlar. Yani ben bu açıklamayı gördükten sonra çok sinir oldum. Bir öğretmen olarak çok üzüldüm. Ee, inşallah yani herkes kendine bir çeki düzen verir. Ee, sendikacılar tam kendi bildiği yoldan ilerler. Ona yapacak bir şey yok ama bir yandan da bakıyoruz atanmayı bekleyen yüz binlerce öğretmen var. Bir yandan da diyorsunuz ki on beş bin yirmi bin neyse verilsin. Yani biraz ses tonumu yükseltiyorum, e, hızlı konuşuyorum ister istemez sinirlendiğim için. E, ama bu çok sinir bozucu bir durum değerli arkadaşlar. Biz bunu öğretmenler olarak kabul etmiyoruz. on beş bin yirmi bin neyse diye böyle geçiştirip atırılan bir sistem düzen olmaz. E, her zaman savunduğumuz bir şey vardır. Öğretmen açığı, birçok öğretmen açığı mevcut. Bunların kademe kademe ya da bir kerete doldurulması, ücretli öğretmenlik sisteminin bitirilmesi, ücretli öğretmenlik resmen bir kölelik değerli arkadaşlar ve üç beş kuruşa öğretmenlerimiz, hatta öğretmen olmayan insanlar bile çalıştırılıyor. Biz hocalarımızla bir araya gelip işte bir çay içiyoruz, sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Ücretli öğretmenlikten bahsediyoruz. Ne kadar kötü bir sistem olduğunu, ne kadar ezici bir sistem olduğunu, ne kadar halk arasında alt tabaka bir sistem olduğunu konuşuyoruz. Ve eğitim adına da ne kadar utanç verici bir şey olduğunu konuşuyoruz. Ee, yani yetkililerin bunları görmemesi, bunları işte gözlerini kulaklarını kapaması gerçekten akıl alır gibi değil. Yani değerli arkadaşlar, sendikacı dediğiniz öğretmenin arkasında durur. Sendikacı dediğiniz atama bekleyen öğretmenler için mülakata karşı durur. Atama sayısı için baskı grubu oluşturur. Atanmış öğretmenlerin arkasında da bir e, her konuda maaş, işte haklar konusunda her konuda durur değerli arkadaşlar ama biz bunları göremiyoruz. Atama bekleyen öğretmenleri zaten herkes bir köşeye atmış durumda. Kimsenin umurunda değil. Ee, umarım bunlar daha iyi hale gelir. Sendikacılık daha iyi hale gelir. Yani öğretmenlerin, yani bakıyoruz özel sektör sendikalarına bakıyoruz. Yani bazı fabrikada çalışan işçilerin o kadar güzel çalışıyorlar, o kadar güzel böyle düzenlemeler, çalışmalar yapıyorlar ki fevkalade düzenlemeler var değerli arkadaşlar. Ama bir de öğretmenliğe bakıyoruz. Resmen e, eski saygınlığı bitmiş, işte eski o ihtişamlı meslek olgusu bitmiş değerli arkadaşlar. Biz buradan onlarca, yüzlerce video çektik öğretmenliğin e, eskiden nasıldı, şimdi nasıldı diye. Hala dönüp dolaşıyoruz, yine aynı konulara geliyoruz. Umarım öğretmenlik eski haline kavuşur, eski saygınlığına kavuşur ki böyle ezilen bir düzen olmaz. Umarım en yakın zamanda da e, mülakatsız yüksek, bak diyorum parantez içinde on beş bin yirmi bin neyse demiyorum, yüksek bir sayı. Bu nedir? Öğretmenlerin beklentisi altmış sekiz bindir. yetmiş bin olur, elli bin olur, altmış bin olur.
O ayrı. Benim için elli bin de yüksek, altmış bin de yüksek, yetmiş bin de yüksek. Ama on beş bin, yirmi bin neyse gibi olan sayıları ben öğretmen olarak kabul etmiyorum. Ee, öğretmenler bu açıklamadan dolayı çok fazla sinir oldu. Çok kızdı, çok fazla tepki gösterdi. Umarım bu yanlışlardan dönülür ve e, atama işleri de düzenli bir sistemde e, öğretmenlerin ne zaman atanacağım demediği aynı tarihlerde gerçekleşir değerli arkadaşlar. Videomu sonlandırıyorum. E, kızdırdığım birisi varsa da, üzdüğüm birisi varsa da e, haf, affınıza sığınıyorum. Çünkü ben biz bir öğretmeniz. Bu tür açıklamalara gelemiyoruz değerli arkadaşlar diyerekten de videomu sonlandırıyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.